Ali Özütemiz ya da sahne adıyla bilinen Kıvırcık Ali, 11 Ekim 1968 tarihinde Tokat Turhal ilçesine bağlı Erenli köyünde dünyaya geldi. 9 kardeşin en küçüğüdür. Annesinin adı Gülbahar ve babasının ismi Ali'dir. Babası, Aşık Ali olarak tanınan halk ozanıydı. Babası doğumundan 37 gün önce trafik kazasında hayatını kaybetti. Çocukluğunda çiftçilik ve çobanlık gibi mesleklerle uğraştı. Aynı zamanda köy halkından bağlama çalmayı öğrendi ve düğün ve cemevlerinde bağlama çaldı. Bağlama çalmayı köyün ozanı Mahmut Kaya, köy dedesi Sadık Körpeci ve ilkokul öğretmeni Fevzi Küpeli'den öğrendi. İlkokul öğreniminden sonra eğitimini sürdüremedi. Kıvırcık Ali, 1983 yılında ağabeyinin desteğiyle İstanbul'a geldi ve burada düğün salonu gibi mekanlarda bağlama çaldı. Katıldığı Bahar Plak'ın düzenlediği ses yarışmasında aşıklama dalında birinci oldu. İstanbul'da 3 ay solfej eğitimi aldı, aidatlarını ödeyemediği için eğitimini bırakmak zorunda kaldı ve konfeksiyon atölyelerinde çalıştı ve gece kulübü, düğün salonu gibi mekanlarda bağlama çaldı. Ayrıca piyasaya süremediği ve içindeki şarkıların bazıları ölümünden sonra yayınlanacak olan 3 adet albüm kaydetti. Kıvırcık lakabını burada saçlarının kıvırcık olması sebebiyle aldı. 1995 yılında iki arkadaşıyla beraber grup Turnaları kurdu. 1999 yılında Kıvırcık Ali, ilk solo albümü, Gül Tükendi, Ben Tükendim, piyasaya çıktı. 2000'deki Isırgan Otu ve 2004'teki Üçüncü Gurbet albümleriyle ticari bir başarı yakaladı. 2003 yılında Arzu Şahin ile ortak çalışması olan Düet albümü yayımlanırken 2006 ve 2008 yıllarında sırasıyla Geriye Dönün Seneler ve Hepimize Yeter Dünya albümleri yayımlandı. Ferhat Tunç'un 2005 tarihli Sevmek Bir Eylemdir albümünde Oğul parçasını besteledi ve Tunç'la birlikte seslendirdi. 3 Mart 2006 tarihinde İber Müzik etiketiyle Geriye Dönün Seneler yayımlandı. Söz yazarı olarak Yusuf Hayaloğlu, Mahmut Erdal ve Dursun Ali Akınet gibi sanatçılar albüme katkı sağladı. Ayrıca Nesimi, Pir Sultan Abdal, Amasyalı Fedai Baba ve Aşık Maksut Feryadi gibi bilinen isimlerin eserleri albümde yer aldı. Albümde Ozan Emekçi'nin bestelediği Yar Ali Yar dışındaki bütün şarkıları Kıvırcık Ali besteledi. Bağlamalarda Kıvırcık Ali'nin yanı sıra Erdal Erzincan ve Erol Parlak katkı sağladılar.
Albüm, 2006 yılında 67.000 tane satılarak Türkiye'de yılın en çok satılan 45. yerli albümü olmuştur. 15 Temmuz 2008 yılında, Hepimize Yeter Dünya, İber Müzik etiketiyle yayımlandı. Albüm, Türkiye'de 24.000 ile en çok bandrol alan 62. yerli albüm oldu. 2009 yılında yayımlanan Aydın Öztürk bestelerini Söylediler 2'de bir parçayı okudu. Aynı yıl yayımlanan Berrin Kayran'ın Bir Varmışsın, Bir Yokmuşsun albümünde Yar Gözlerin Yemyeşil şarkısını Kayran'la birlikte seslendirdi. Kıvırcık Ali, 1988 yılında Şadıman Baş ile hayatını birleştirdi. Bu evlilikten iki çocuğu dünyaya geldi. Daha sonra boşandı. 22 Ocak 2010 tarihinde Aslı Güven ile evlendi. Sanatçı 11 Ocak 2011 tarihinde Büyükçekmece, İstanbul'da kendi aracıyla geçirdiği bir trafik kazasında 42 yaşında yaşamını yitirdi. Ölümünün ardından aynı sene Veda isimli stüdyo albümü yayımlandı ve bu albüm ticari bir başarı elde etti. 2014 ve 2017 yıllarında sırasıyla, Hasret ve Sevdiklerim adlı derleme albümleri yayımlandı.